Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Berkant Yılmaz. Topluluk kısmında teknoloji videoları çekeyim mi diye anket yapmıştım. Siz de evet yap demiştiniz. Bu videoya istinaden ilk videomu çekiyorum. Arkadaşlar bu videoda GTA 5'teki ultra ayarların FPS'i değiştiren ama görseli hemen hemen hiç değiştirmeyen ayarından bahsedeceğim. Bu ayarı yapmanız gerekiyor ki iyi bir performansla çalıştırın. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyorum. Set, evet. Şu an MSAA 8x'te arkadaşlar. MSAA 8x'teyken zaten TXA açılmıyor. Nvidia TXA açılmıyor. Şu an FPS'e bakalım arkadaşlar. Yani 40 FPS'te tabii ki oyun oynanır ama şimdi bu sistemin hakkı bu değil. Bu RTX bir sistem. Şu an kullandığımız bilgisayar. 12. nesil Intel işlemci var. Durduralım. Evet arkadaşlar, tek bir ayarla Nvidia TXA'yı açıyorum. Apply diyorum. Yes dediğim zaman arkadaşlar FPS farkına bakın. Demin kaçtı burada döndüğüm zaman, şimdi kaç? Çalılarda böyle fark ediyor. Yani 40 FPS'ten işte 60'lara çıkıyor. Sokakta da sokağa inelim. Sokağa inelim arkadaşlar. Şu an mesela 70 FPS. 70 FPS. Ha, bu arada şey de göstereyim. Advanced ayarlar full'de arkadaşlar. Hepsi full'de. 8x yaptım. Apply dedim. Yes. Arkadaşlar bakın. 72 FPS alıyordum. Gene çok akıcı ama dediğim gibi çalıya geldiğin zaman iş değişiyor. 53, 54 FPS. Da tekrar hızlıca bir daha yapalım. Graphics. Arkadaşlar 8x yerine 4x yapıyorum. TXA'yı açıyorum. Zaten 8x yapınca TXA açamıyoruz. 4x yapıyorum arkadaşlar. TXA açık. Apply diyorum.
FPS gördüğünüz gibi. Bu videoluk bu kadardı. Bu ufak bir bilgilendirmeyle teknoloji kısmını başlatayım dedim. GTA 5'i ben 2015 senesinde falan bitirmiştim. O zaman 2015'te ne vardı bende? GTX 750 Ti vardı o zamanın kartlarında. Şimdi RTX 2060 var. 12100F var işlemci olarak. GTA 5 tarihteki en çok satan oyunlardan olduğu için ilk önce bir buradaki ayarı size göstermek istedim. Bundan sonra yine hem bu kısmın hem de spor kanalın spor kısmı devam edecek arkadaşlar. Görüşmek üzere.